Ee, bugün ayrıca e, hele hele şu günlerde e, yedi yirmi dört bize hizmet eden bir kuruluşumuz var. O kuruluşumuzun yüz yetmiş beşinci yıl dönümü, yani polis teşkilatımızın kuruluşunun yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü. E, tüm alkışlarımızı onlara da gönderiyoruz. E, yıl dönümleri kutlu olsun. Çünkü onlar da kutsal bir görevi yapıyorlar. E, bizler için kurallara uyulması gereken yerlerde tedbirlerini alıyorlar. E, bu görevlerini yedi yirmi dört yerine getiriyorlar. Tekrar söylüyorum ve alkışlarımızı gönderiyoruz, tebriklerimizi gönderiyoruz. E, bugün Türk Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü. E, Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümünü buradan bizler de kutluyoruz. Geçmiş <laughs> günlerde törenler yapılırdı. <clears throat> Bu törenler e, bu sene yapılamayacak tabii ki koronavirüs e, yüzünden. Şimdi bir e, bağlantımız daha var e, değerli izleyenler. Kütahya Altıntaş Belediye Başkanı Sayın Arif Teke bizlerle birlikte. Sayın Başkan,
Efendim dinliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
<laughs> iyi yayınlar. Çok teşekkürler Sayın Başkan. Kolay gelsin diyelim ilk önce.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizlere de kolay gelsin inşallah.
Çok teşekkürler. Sayın Başkan, ilk önce e, şunu sormak istiyorum. Altıntaş'ta son durum nedir? E, vatandaşlarımızın e, kurallara uyma konusunda e, bunlara riayet ediyorlar mı?
Efendim öncelikle e, iyi yayınlar diliyorum. E, malumlarınız üzere on bir Mart'ta e, bu dünyayı sarsan e, koronavirüs, kovid on dokuz isimli virüs malum ülkemize de sıçradı.
Çok teşekkürler. Hı hı.
Ve akabinde Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın e, bu konuyla ilgili açıklamalarından hemen sonra ülkemizin her bir köşesinde olduğu gibi Altıntaş ilçe, ilçemizde de belediye olarak gerekli önlemleri aldık. E, bütün e, her köşesini ilçemizin dezenfekte ettik. İlçemizin kamu kurum kuruluşlarını, okulları, camileri, çocuk oyun sahalarını ve halkımızın kalabalık olarak yaşadığı e, ve dolaşabileceği yerleri, pazar yerlerinin tamamını dezenfekte ettik. E, ve tabii ki dezenfekte etmeye devam ediyoruz e, e, rutin aralıklarla.
Hı hı.
E, netice itibariyle e, bu virüs e, görülmeyen bir şey. E, ancak e, biz e, önlemlerimizi e, harfiyen e, devletimizin aldığı kararlar e, doğrultusunda uygulamaya devam ediyoruz.
Tabii.
E, dolayısıyla bu e, bir virüs e, dünyayı sarsan, az önce arz ettiğim gibi ülkemizi de e, sarsan neticede e, her birimizin e, hem kamu kuruluşları olarak hem de kişiler olarak önlem almamız ve bu virüsün e, bir an önce e, bertaraf edilmesi için e, tabii ki e, bütün kararlara e, her yerde olduğu gibi Altıntaş halkımız da harfiyen uyuyor.
Evet.
Ben e, bu e, program vesilesiyle de Altıntaş halkımıza e, teşekkür ediyorum. Altıntaş halkı ki burası biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın kazanıldığı yer.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, bizim e, ecdadımız zor şartlarda nasıl ki e, bir beraber olup tek yumruk olup e, bu zor e, zorlukları başardıysa biz de o e, zor şartları başaran ecdadın torunları olarak inşallah e, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bugün de e, tek yumruk olup bir ve beraber olup bu sıkıntıların üstesinden geleceğiz ve inşallah e, en kısa zamanda da e, güzel günlere kavuşacağımızı için dua ediyoruz. Hem çaba gösteriyoruz ve halkımız da e, bu anlamda gerçekten çok duyarlı. Ben e, halkımıza e, dediğim gibi tekrar teşekkür ediyorum. Bu, bu bir savaş, görülmeyen savaş.
Evet.
E, İnşallah bir an önce e, düzlüğe çıkarız diye de e, dua ediyoruz.
İnşallah e, bir an önce e, bu virüs e, belasından kurtulmak için birlik beraberliğe ihtiyacımız olduğu günlerdeyiz Sayın Başkan.
Evet.
E, tabii ki e, kurallara da e, kesinlikle uymamız gerekiyor. Peki Sayın Başkan, e, merkezdeki durumu bize izah ettiniz. E, bir de e, mahalle ve köylerdeki durum nedir Sayın Başkan?
Şimdi şöyle arz edeyim. Bizim ilçemizde şu güne kadar elhamdülillah hiçbir gene gerek ilçe merkezinde gerek köylerimizde bu virüse rastlanmadı.
Güzel.
Dolayısıyla biz bu virüse yani o rastlamamak için de önlem tabii devamlı devam ediyor. Hem ilçe merkezinde hem köylerimizde. Dolayısıyla biz mesela ilçe pazarımız kuruluyor. Her hafta cuma gün bugün pazarımız var.
Hı hı.
Biz bu pazarımıza geçen haftadan itibaren veya iki hafta öncesinden itibaren sadece gıda satıcılarına müsaade ettik ve diğer illerden gelen gıda satıcıları dahi olsa müsaade etmedik.
Hı hı.
Sadece ilçemizdeki esnaflarımıza müsaade ettik ki bu da e, tabii ki bir önlemdir. Halkımızın yoğun olmaması ve e, sosyal mesafeye önem verilmesi açısından böyle bir e, karar aldık e, Hıfzıssıhha Kurulumuzca. Aynı zamanda bu pazarımızı e, salı günde e, sebze meyve satılabilir diye bir e, karar aldık. Salı güne, yani iki güne yaydık pazarı.
Hı hı.
E, bu anlamda da inşallah e, faydalı oluyordur e, vatandaşımıza ve bu salgın hastalığa diye e, düşünüyoruz ve dua ediyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde de önlemlerimizi alıyoruz. E, yine bu kovid on dokuz kapsamında e, belediyemiz ve diğer e, kurum kuruluşlar gibi esnek çalışmaya geçtik. E, dolayısıyla e, tam e, çalışma tam anlamıyla olmasa da belediyenin rutin anlamda çalışmaları devam ediyor. E, gerek e, işte e, çöp toplama, gerek e, il, ilçedeki e, kanal, kanalizasyon tıkanmaları, su patlamaları vesaire bu konularda ekiplerimiz e, devamlı çalışıyor. Ekiplerimizin bir kısmı dezenfekte yapıyor. Yani biz e, belediyecilik, e, rutin belediye işlerine devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu e, kovid on dokuz kapsamında da e, bir e, çalışma daha yaptık biz.
Hı hı.
Bu e, Kütahya e, Bilim Merkezi diye bir merkezimiz var. Burada e, korumalı maske üretimi yapılıyor siperli. Bu maskelerden temin edilerek e, belediyemizce e, Altıntaş Devlet Hastanesi'ndeki doktorlara ve insanlarımızla yakın temas halindeki çalışanlarımıza bu maskeleri ve aynı zamanda e, ilçemizdeki tekstil fabrikasından temin ettiğimiz ameliyat önlüklerinde hastane çalışanlarımıza, hastane doktorlarımıza e, verdik. E, bu da tabii bunlar da bir önlem kapsamında.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla ben e, bu yayın aracılığıyla hem e, bu e, Kütahya Bilim Sanat Merkezi yetkililerine ve ilçemizdeki tekstil fabrikası yetkililerine de teşekkür ediyorum.
Evet. Sayın Başkan, çalışmalarınız önemli tabii ki. Peki personel konusunda yeterli misiniz şu anda? Nasıl bir tasarrufa gittiniz?
Şimdi personel konusu yeterli. Ee, şöyle, e, bizim e, belediyemizde çalışan arkadaşlarımız dediğim gibi e, tam e, zamanlı değil, esnek çalışma yapıyor.
Hı hı.
Belediyenin, e, belediye e, işlerinin aksamaması, vatandaşımıza hizmet verebilecek e, e, kadar e, belediye personelimiz belediye şu anda e, bir kısmı e, sabah çalışıyor, bir kısmı öğlenden sonra çalışıyor. Bu belediyecilik, işte rutin belediye işleri devam ediyor. Vatandaşımıza hizmete devam ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla dışarıdaki işçilerimiz de e, aynı şekilde e, belediye e, iş ve işlemleri, e, belediyedeki sıkıntılar, efendim işte vatandaşımızın suyu patlamış, efendim hattaki kanalizasyon tıkanmış, bunları rutin e, aralıksız yapıyoruz ve aynı zamanda bir ekibimiz devamlı e, dezenfekte işlerine e, bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, şu an sıkıntı yok elhamdülillah.
İnşallah böyle devam eder Sayın Başkan. Peki e, Sayın Başkan, e, hem e, Kütahya e, Altıntaş'ta yaşayan vatandaşlarımız hem de tüm Türkiye'ye e, şu zor günleri aşma yolunda bir tavsiyeniz, öneriniz, mesajınız ne olacak Sayın Başkan?
Şimdi e, vatandaşlarımız şunu soruyor bize, e, bu e, illet ne zaman bitecek?
Hı hı.
Biz ne zaman huzura kavuşacağız? Efendim işte altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız devamlı arıyor. Biz ne zaman çıkacağız?
Bizim e, bunlara ve insanımıza e, ve bu halkımıza tavsiyemiz şu oluyor. E, Biz ne kadar evde kalırsak, bu virüsü ne kadar yaymazsak bir an önce dışarı çıkacağız.
Evet.
Bizim e, tavsiyemiz bu oluyor. Az önce de arz ettiğim gibi bölgemiz de bölgemiz e, e, tabii tarihi anlamda da önemli bir bölge. Az önce dediğim gibi biz millet olarak ne zaman zor şartlara düşsek tek yumruk olmasını bilen bir milletiz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu e, ecdadın da dediğim gibi torunlar olarak biz bir olacağız, beraber olacağız. İnşallah bu e, illetin de üstesinden gelip en kısa zamanda e, eski günlerimize kavuşacağız. Tokalaşacağız, kucaklaşacağız, beraber çay içeceğiz, beraber yemek yiyeceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları da özledik tabii.
Evet, evet.
Hı hı.
Evet, inşallah e, o günler en kısa sürede gelecektir. İnanıyoruz buna Sayın Başkan. Yeter ki kurallara uyalım. Sizin de ifade ettiğiniz gibi evde kalınacaksa evde kalınması e, gerekiyor. Ee, ama e, ben de inanıyorum ki en kısa sürede kavuşacağız, e, kucaklaşacağız, e, sevgimizi sık, sımsıkı sarılarak göstereceğiz Sayın Başkan. Bizler de Kanal yirmi altı Televizyonu olarak inşallah o e, altın taşımıza, tarihimizde en önemli sayfaların başında yer alan altın taşımıza şu günler geçsin, biz de geleceğiz, biz de sizi ziyaret edeceğiz. Canlı yayınlarımızı da yaparız Sayın Başkan.
İnşallah, inşallah bekleriz. Tabii ki bu e, topraklar kolay kazanılmadı.
Tabii tabii.
Topyekün bir beraber olup kazandık. Dolayısıyla buralarda sahip çıkmak her e, Türk e, evladının görevidir diye de düşünüyoruz. İnşallah e, biz de bekleriz bu e, e, illeti başımızdan savduktan sonra.
İnşallah.
Evet.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Şimdi e, şimdi ben bir konuyu da e, buradan arz edeyim.
Buyurun.
E, müsaade ederseniz.
Buyurun.
Şimdi bugün on Nisan biliyorsunuz.
Hı hı.
on Nisan e, e, Polis Haftası. Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş beşinci yılı.
Evet. Hı hı.
Ben de emekli bir polis olarak e, buradan eğer müsaade ederseniz e, Türk Polis Teşkilatımızın e, yüz yetmiş beşinci yılını ben kendime dahil olmak üzere kutluyorum.
Hı. Buyurun efendim.
Daha nice yüz yetmiş beşinci yıllara diyorum.
İnşallah.
Vatanımızın bölünmez bütünlüğü için mücadele ederken şehit düşen tüm kahraman güvenlik güçlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, bu vesileyle gazilerimize acil şifalar diliyoruz ee, diye de e, ben buradan e, bildirmek istiyorum. E, ben de emekli bir polis olarak e, bu polis teşkilatımızın gününü kutluyorum ve sizlere e, bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Görevimiz efendim. Çok teşekkür ederiz. E, kolaylıklar gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Eskişehir'e selamlar inşallah.
E, Kütahya Altıntaş'a da bizden selamlar Sayın Başkan.
Aleykümselam. Sağ olun efendim.
Sağ olun. E, sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Görüşürüz.